Şüphesiz kozmetik ürünler günlük yaşantının ayrılmaz bir parçası olmuştur. Ülkemizde yabancı ülkelerde geçerli yasal düzenlemeler paralelinde düzenlemeler yapılmıştır. Üretici firmalar kozmetik ürünleri açısından etkili, kararlı ve güvenilir olmak zorundadır. Ayrıca sadece yasa koruyucular tarafından kurallar ve kriterler konulmamakta, aynı zamanda yerli ve yabancı kuruluşlar tarafından da ürünlere yönelik yüksek standartlar tespit edilmektedir. Bu çerçevede kozmetik ürünler için fiziksel, kimyasal, biyolojik ve mikrobiyolojik test ve analizler yapılmaktadır. Endüstriyel test çalışmaları sırasında mevcut yasal düzenlemeler ve yerli ve yabancı birçok kuruluş tarafından yayınlanan ilgili standartlar dikkate alınmaktadır. İşletmelerin ihtiyaçları doğrultusunda kuruluşumuz endüstriyel testler çerçevesinde kozmetik ürünleri testleri de yapmaktadır. Kozmetik testleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.